Kaşığı maşığı atıyorum Nutella'dan. Böyle parmaklıyorum Nutella'yı. Kadir kim ki?
Çekiliş duyurusu için videoya kısa bir ara veriyorum arkadaşlar. 14 Mart Pazar akşamı saat 8'de Twitch'te HyperX Pulsefire RGB mouse çekilişimiz olacaktır. Aboneler özel bir çekiliş olacaktır. Aynı zamanda takip eden arkadaşlarımız için Steam Key skin çekilişlerimiz olacaktır. Takipte kalın, videoyu beğenmeyi ve bize Twitch'ten destek olmayı unutmayın.
Alo, Twitch mi?
He?
Kardeşim sadece kaynaktan niye veriyorsunuz ya? İlle şey mi olalım yani? Sinirlenip de partner falan mı olalım?
Kim arıyorsun amına koy?
Biraz sinirlendim ama neyse.
Bu hep böyle böyle.
3 3 3 3 3 3 B 3 B go A fast fast.
Hemen gireyim dedim de.
El Chapo. I am the God.
Short.
El Chapo. I am the God. El Chapo. I am the God. You know I get the kilos, 50%. If you are not bilingual, get the fuck up out of town before we run your ass down. Underground, how I came out. Any nigga try to stop me, let it hang out, let it bang, let it rain out. Woo! Yo soy el Dios, you are Dios, nigga. I am the God. Get a nigga chopped up on a Tuesday, while the club going up on a Tuesday. This is doomsday, I can have Guadalupe come through and knock Donald Trump out his toupee.
Hile bu da.
Huh. Now look at his brains all on the sidewalk. He tucked the 38 and jump on my Skywalker. Woo! I'm rolling. Shotgun Claudia Ochoa. I am only nigga walking through Sinaloa with the blood red Chuck Taylors on, and you know it when I show up, it's a squad full of killer squad full of hitters squad.